sıra.
Hadi Gökçe.
Şimdi ben böyle kendimle
İtiraf et ama ben seni duymuyorum kanka. Niye duymuyorum ben seni?
Şimdi ben kendimle, kendimle, tamam babacım ya, annem babam bütün cezalara karışıyor.
Vallahi hiç duymuyorum.
<laughs>
Burhan Engin bir sakin olun abi.
Ya. Kendimle ilgili mi bir şey yoksa Melsum senle ben aramızda mı bir şey?
Ay kendinle değil mi kuzen?
Ne?
Kend, kendisiyle ilgili değil mi?
Evet evet, kendisi önemli bir itiraf.
Evet evet.
Ka nerede Onur Bey arkadaşlar?
Tamam, ben kırmızı rengini, kırmızı rengini çok seviyorum.
Onur nerede arkadaşlar?
Kırmızı rengini çok seviyorum.
Ne?
Ma o itiraf değil ki, herkes onu seviyor.
Ne dedi?
Yo, herkes, ben çok seviyorum kırmızı rengini.
Ne dedi?
Kırmızıyı çok seviyorum.
Ben zaten duymuyorum.
Abi o ne demek ya?
Ne diyor?
Kırmızıyı çok seviyorum diyor Melsum.
Hayır. Kendinle önem kendinle ilgili önemli bir şeyi itiraf et.
Kendi hayatından önemli bir şey itiraf et. Söyle komşuları köpeği beni ısırdı.
Önemli bir şey bak. Bunu özellikle söyledim.
Ya ben bir hırsızlık yaptım. Bir şey de söyle.
Ya mesela.
<laughs> Ne kadar güzel aklıma geldi.
Herkes kendinin itiraflarını şu anda galiba <laughs> söylüyor gibi <laughs> falan diye.
Tabii ya.
Ha tamam tamam buldum.
Ne buldun? Ağzını okudum ha. Duymuyorum sesini normalde.
Buldum buldum diyor.
Ee, ben benim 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 bir kuzenim vardı. Kuzenim e, sünnet olacağı zaman ben kıskançlık yapmıştım.
Neymiş?
Bana da sünnet kıyafeti aldırtmıştım.
Efendim?
Başlar.
Ne dedi? Ne dedi? Ben sesi açıp kapattım, olmuyor, olmuyor.
Hep böyle mi? Hep böyle mi Melsum?
Aslı.
Hep böyle mi?
Ne dedi ki? Ne dedi? Ben duymadım.
Ya sün, bir kuzeni sünnet oluyormuş.
Lama sen bunu...
Bu da sünnet kıyafeti giymiş, sünnet olmak istemiş bu.
Mef. Mef.
Aman.
Aman.
Mef sen bu kızı
Aman
Duydum.
yayına aldın.
ya.
Mef, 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 Mef bu kız özürlü müdür?
Kim?
Ne demek? Bu laf anlamıyor ya.
Anam Emine.
<laughs>
Kim? Bana mı diyor?
Yemin ederim.
Bana diyor, bana diyor.
Bana bak sen özürlü müsün? Sen laf anlamıyorsun.
Bana mı diyor?
Emin ha.
Bana diyor, bana diyor. Ay, boş ver.
Bana mı dedi?
Hayır hayır e, Gökçe. <laughs>
Yemin ederim ya. Abi ben gidiyorum ha.
Emin ağa görüşürüz.
Emine ne rahat
Gençler Allah'a emanetsiniz.
Allah'a emanet Emin ağa görüşürüz.
yaptın alsın.
Memnun olduk.
Eyvallah sağ olasın abim.
Nice to meet you.
Emine öyledir Melsum.
Gökçe senin sesin hala yok ya.
Abi sıralama ne demek sesin yok?
O zaman ben.
Yok, Gökçe'nin sesini ben hiç duymuyorum. Açıp kapatıyorum yine de duymuyorum.
Ha ben farklı zannettim. Abi Alp mavi tik almış diyorlar. Hayırlı uğurlu olsun.
<laughs> Senden önce mi aldı Alp Mavi Tiki?
Niye? Benim Alp'te ne eksiğim var? Alp'in veya benden ne eksiği var Gökçe?
Tabii ki evet.
Ben her daim benim yanımdaki adamların benden daha iyi olsun isterim biliyorsun.
Evet.
O yüzden çabalıyorum senin için.
Gölge düşmesin
Kimden geliyor acaba?
Birini alacak mısınız?
Alalımdır.
Gökçe alırsa alır. Kız sesi açık açık yorumlarda yazıyorlar. Sesini açık kapa- açıp kapattım kaç kere olmuyor.
Rodi diyorlar ama göremedim. Onur diyorlar.
E al o zaman kimi alabiliyorsan.
İkisi de çıkmıyordu bende.
Bir şey diyeyim, ben çıkıp beni bir atıp tekrar şey yapabiliyor musunuz?
Niye? Niye?
Aa, bana abla diyen geldi.
Aa evet.
Kim abla dedi sana?
Ahmet abla diyor Melsum'a.
Bu.
Ahmet, oğlum benim teyzemin kızı. Nereden? Niye abla diyorsun? Ahmet nereye gittin oğlum?
Buradayım abi.
Ha? Ne haber?
İyi abi. Yok ne kadar uzun zaman oldu ya görüşmeyeli.
Bayağıdır görüşemiyoruz.
Çık gir diyorlar. Ben bir çıkıp şey yapacağım. Çünkü ben duymuyorum Gökçe'nin sesini.
Tamam bir çık gel.
Tamam, inşallah çıkabilirim.
Tamam.
Sol aşağıdan. Heh.
Abi bir ihtiyacın var mı?
Estağfurullah abi, ne ihtiyacım olacak? Tam tersi, çok iyiyim, çok mutluyum. Gökçe sen?
İyiyim, çok iyiyim. Geldi mi sesi?
Konuş kız.
Ses bir iki üç dört beş.
Hayır, gelmiyor senin sesin.
Allah Allah.
Niye Gökçe? Siz duyuyor musunuz?
Kuzen. Kuzen.
Heh.
Ben sana iletirim ya, o kadar da şey yok, önemi yoktur bence.
Okey, tamam.
Ben Mehmet abiyle olayım mı?
Ha?
Hemen de kazananın yanına gitmek istiyorum.
Hayır hayır, ben kuzen, kuzenimle olacağım ben bugün.
Tamam, tamam ben Melsum ablacığımlayım. Ha abi bir dakika niye?
Hayır ben kuzenimle olacağım bugün.
Nasıl gidiyor Ahmet?
E, cezalı mı?
Cezalı mı?
Cezalı tek P K, okey mi?
Hareket olur.
Olur.
Tamam. Ahmet okey.
Okey de abi çamaşır makinesi falan.
Ne?
Ben seni sokacağım çamaşır makinesine.
Ha.
Aa, öyle cezalar verilmiş zamanında sanırsam.
Dolu dolu boşaltma.
Melsum çok şeyler çektim kuzen.
Çamaşır makinesi mi soktular seni?
Keşke tek çamaşır makinesi soksaydım kendime.
Neler oldu?
Çok şeyler oldu. Bunları burada konuşmak istemiyorum. Teyzeme anlatmıştım.
Şey, çift tıklayalım mı?
Sana anlat. Melsum.
Evet.
Sesleri kapattın mı?
Ay dur. Zaten Gökçe'ninkini duymuyor.
Ha tamam boş ver.
Ahmet. Tamam, kapattım. İşte Gökçe mi?
Ha.
Aa, çok eğlenceli bir ayak. Neden?
Böyle merak ettim.
Seviyor mu? Ben çok seviyorum.
Ee, iki katı gelmeden vuralım.
<laughs> Niye cevap vermedin? Neden? Gökçe'yi sevmiyor musun? Ha?
Gökçe'yi sevmemek biraz zor. Ay niye herkes gülüyor ya?
Chat ne demek bu?
Ne oldu? Ne oldu sana? <laughs> Ne oldu?
Chat bir şey diyeceğim. Sıralama birde kim var? dokuz kişi TikTok veya gül atması lazım. İki katı geldi.
yetmiş dokuz yetmiş yetmiş dokuz kişinin gül atması, bir şey atması lazımmış.
İki katı geldi. Melsum bu saçlarını bir ayırsana.
Ay tamam evet. Hı.
Ha, görmüyoruz da yüzünü gözünü.
Kaküle alışmışım ya.
Ha. Hmm. Yağmur Kara'yı tanıyor musun?
Yok.
Tanımıyorsun.
Bende hiç yok ya.
Ne var sende?
Ben bende daha çok eskiler var. Yenilerden pek çok.
Poyraz Karayel falan mı?
Ne?
Poyraz Karayel falan mı?
Ha, onları falan bilirim işte ama yeni camiadan biraz zor.
Sen şimdi Yağmur Karayel'le Akgün Gökalp Taşkın'ı bilmiyor musun?
Vallahi bilmiyorum. Gökçe birilerini alıyor falan tanıştırıyor. İşte yok on milyonluk dinlenmiş falan hiç bilmiyorum.
Ya yerim on milyonu ya benden.
Ben sürekli böyleyim. Aa, aa.
Benden benden daha iyisi var mı Melsum?
Yok.
Abi iki katı!
Ne oldu? Ne oldu? Kim? Gökçe mi? Ne oldu ki? Niye sinirlendi?
Bilmem.
Ceza yiyeceksin diye mi?
Büyük bir ihtimal.
Kız söz. Çok şey ceza vermeyeceğim sana. Söz.
Sen şeyi biliyor musun Melsum peki?
Neyi?
İmkansız crush ne demek?
Sıfır.
Melsum sen bir tek herhalde yemek yiyip tuvalete çıkıyorsun.
Hayır ya. Neden öyle? <laughs>
E, hiçbir şey bilmiyorsun dediklerinden.
Ama sen bu TikTok camiasından bahsediyorsun sanırım.
E ne TikTok camiasından bahsedeceğim? Ben genel bahsediyorum sana.
Hayır, bende hiç yok. Ne alaka? Ben işte kime biliyorum yenilerden? İşte şey var. Şey söylüyordu. Kızın adı neydi? <laughs> Bir tane kız vardı. Melike Şahin'i biliyorum işte. Ondan sonra işte Semih Cenk var. O bayağı çok şey oldu. Onu biliyorum. Ondan sonra bu kadar.
Melsum teşekkür ederim.
<laughs>
İyi bizi tanıyorsun.
Sizi Gökçe'den tanıyorum.
Abi kötü bir şey yaptın mı gelmiş?
Ama ben şimdi müzik tarzım gereğince de biraz öyleyim. Ben hep yabancı
Melsum biraz şarkı söyler misin bize?
şarkı <laughs> söylerim. Ama senin sana pek hitap etmeyecek.
Eder eder eder.
Yo ben her her
Tamam, ne
Gökçe. Efendim.
Sezen Aksu söyleyeyim. Belki.
Oğlum efendim Gökçe ne dedin?
<laughs> Dinliyorum ya, bir şey demedim.
Ne demiş?
Ha tamam okey.
Ne dedi?
Bir, bir, bir şeyler söylüyor anlamadım ben de pek.
Sezen Aksu söyleyeyim.
Ne oldu ya? Senin?
Yendik. Ceza abi cezalı. Melsum cezalı.
Tamam dur, ceza şimdi düşüneceğiz. Ay ne ceza vereyim?
Ah, e, Ahmet de Gökçe sen ceza ver Melsum kuzen.
İkisine de mi ben vereceğim?
Evet ikisini de sen ver.
Tamam o zaman çok zor olacak.
Hı.
Düşünüyorum. Hmm,
Ağır olsun Melsum, eğlenelim, ağır olsun.
buldum. Gökçe yüzündeki makyajı silsin şu an.
Ağır olsun ağır
Olur tamam.
Ama bu ağır bir ceza.
Melsum. Kuzen.
Ne?
Daha ağır, daha ağır eğlenelim.
Hmm, tamam. Düşünüyorum. Şimdi su mu döktürmek istemiyorum.
Ah- Ahmet, Ahmet,
Kızı kafasından su döktürmek istemiyorum.
O tarz yaptım daha önce.
Ahmet, Ahmet duşa girsin. Gökçe de e,
Gökçe'yi yine bulamadık işte.
Gökçe de o ara sıfır bir çeksin kendince.
Ne?
Sıfır bir ne ya?
O ne demek ya?
Ha, sıfır bir dizi çeksin kendince. Orada bir artistlensin.
Ha, Adana.
Ha, Adana usulü olsun.
Senin ayakkabıdan sıkılır abim benim falan.
Ha. O ara ayağa kalksın bir tespih hepsi böyle bir dolaşsın sağa sola.
Olabilir. Ha, yapar yapar o.
Ha, evet.
Abi bunu ben yapsaydım.
Yaparım da.
Ya sıfır bir Adana takılacaksın hani.
Ha.
Ahmet bunu ben yapsaydım ne demek oğlum? Gökçe'yi mi duşa sokayım?
Yani.
<laughs> Ahmet.
Bir şey söylemedim ya. Neyse tamam ben giriyorum.
Hadi gir duşa. Hadi. Gökçe.
Hadi bakalım kolay gelsin.
Annem tesbih getirdi.
Abi duşa girip ne yapacağım
Aha Gökçe'nin
Yemin ederim artık
ki
sesi geldi.
benim mental sağlık hiç iyi bir yerde değil
anlamadım. Duşa girip ne yapacağım?
Sen duş yap, sen duş alacaksın Ahmet.
ya.
Kafanı
Duş alacağım.
Evet, sen sadece duş alacaksın kıyafetleriyle.
İyi oldu sana Ahmet.
Hadi Gökçe seni de göreceğiz şimdi.
Ya benim karnım ağrıyor. Ben daha yeni uyandım.
karnı ağrıyor.
Hiç modumu, modumu
Yazık.
Melsum, Melsum.
yakalayamadım hiç.
Sen de o ara böyle çok sert bak, çok sert. Düşün ki senin mahallende bir bakkala ihanet etmişler.
Tam da aşağı, tam da aşağıda bakkal var ha.
Sen de çok sert bak. E tamam sen çok sert bak. Ekrana çok sert bak.
Tamam.
Çok kaküllerini çek, kaküllerini.
Tamam. Tamam.
Çok sert bak.
Melsum biz sürekli dolandırılıyorduk ya, onlardan biri gelsin aklına.
Çoraplarımı çıkartayım olmaz mı ya?
Hadi Ahmet hadi.
Melsum daha ciddi.
Heh.
<laughs>
Ciddi değil miyim? Ben böyle sinirleniyorum.
Kızım öyle mi sinirleniyorsun sen?
Evet.
Daha çok sinirlen.
Ahmet ne yapıyorsun abi?
Ahmet ne oldu Ahmet, o ne ya?
O zaman bize İsmail Y K söyler misin?
Kim?
Ahmet.
Ahmet to- banyoda bizi İsmail Y K söyle.
Ben İsmail Y K bilmiyorum abi de.
Allah belanı versin. Allah seni kahretsin falan onlardan.
Abi
Ahmet sen ne yaptın ya?
Oğlum yine mi vuruldunuz lan? Dur arıyorum, dur arıyorum.
şey ben bu işi çok ciddiye aldım bu arada. Bilginiz olsun.
Melsum, Melsum P K'yı götür, ben birini arıyorum.
Yayın istemiyorum.
Tamam. P K'nın gitmesi gerekiyormuş.
Abi ne oldu?
P K'yı götürmem gerekiyormuş.
Abine mi sokayım?
Yayını.
Arkadaşlar P K'yı götürelim.
Yayını yine gitmiş.
Telefonla konuşuyor.
Ay kız hoş geldin. Onur abinin yayını yine gitmiş.
Neden? İşte ailenin gözleri.
Aa.
Aylin.
Gökçe.
Aylin tam şey, keşke benim olsa. Var ya.
Aynen.
Melsum, Melsum bir şey diyeceğim senden. Bir isteğim var.
Ha.
P K'yı iptal etsene bir.
Neden?
Orada gördü otuz.
Hayır hayır niye?
Niye? Tamam. Nasıl yapacağım?
Melsum, ben bir şey söylüyorsam bir yapsana, kurban olayım hadi.
Nasıl, nasıl yapacağım? Nasıl yapacağım? Nasıl yapacağım?
Güzel.
Nasıl?
Bak şimdi.
Tamam.
Hemen, hemen şimdi kabul et, hemen.
Tamam bir dakika. Onayla, hem onayladım.
Heh, onayla. Hemen şimdi kabul et, tamam mı? Hemen.
Tamam hemen kabul edeceğim.
Hemen. Çok, bu çok önemli ama, bu çok önemli, tamam.
Tamam ettim.
Evet. Ahmet!
Aa, bana ceza gelecek değil mi bu sefer?
Geliyorum dur dur geliyorum bekle.
Kabul ettim, bir şey olmadı.
Tamam dur bekle Melsum. Ahmet kabul etsene.
Çünkü o da kabul etmesi lazım. Bize ceza verecekler gibi.
Hah. Abi tek P K, e, tek P K cezalı. Gökçe ne oldu?
Ha?
Gökçe
O ne içip içip duruyor?
susamış kız.
Soğuksun.
Ben ceza almak istemiyorum.
Chat.
Gökçe ekranlara vurdur. Vurdur.
Hayır, hayır.
Kaç iskele dağıtırım
Benim sesim gelmiyor galiba.
Ben size ben çok insaflı ceza verdim ama tamam mı? Ben de insaflı ceza istiyorum.
Ne? Tişörtüm. İnsaflı ceza mı?
Evet, ben insaflı ceza verdim.
Alo.
Abla donum ıslandı ya.
Değiştir.
Ne alaka bu aksilikler abi?
Seni ben tanıyorum.
Hii, değiştir, değiştir. Hasta olursun.
E, tamam mı?
Ya Ahmet. Aynen.
Tamam hadi.
Sen inanın, de- hasta olursun.
Gökçe hadi!
Döndüm
Gökçe hayır.
Değişsene Ahmet.
ömrüm yetmez belki de ölürüm.
Neyse Gök, benim cezamı Gökçe versin.
Bu aşkın türü kalp yerden
Abi bekliyorlarmış. Haber vereceğiz.
yere sürünür. Sen gel bu sefer.
Oğlum sıralamada yokumuz ya. Gökçe sıralamada mısın?
Sen de yan, sen de imkansız. Aşkla imkansız,
Son üç.
Chat beni duymuyor ya.
insan aşksız olmaz, aşk insansız.
doksan üç, doksan üç. Gökçe?
Ahmet biz sesimizle kazanabiliriz.
Efendim.
Ne yapıyorsun?
İyi. Sen?
İyi, karşının sesini kapattım. Sen?
Anne.
Kime diyorsun? Abi yine kazanamadık. Yine elde edemedik ya. Sıralamada bile yokuz bu kadar.
Sabir hoş geldin Sabir.
Oğlum bu kadar izleyici ne yapıyorsunuz abi? Ekranlara vursanıza.
Yalnız kendime güvenim, tek dostum gölgelerim. Çek vur hadi ben de seni, tek kurşun bile yetecek.
Ahmet çok abarttı evet.
Sen öl bu sefer.
Teşekkür ederim chat ya. Teşekkür ederim.
Çok zor, çok imkansız sen de ya.
Tamam atma.
Ben de vicdansız insan aşksız olmaz, aşk insansız.
Oğlum ne var ne yok sıralamaya giremedim.
Nalan'ı söylesene aynen.
Hasan abi.
Nalan'ı söyle.
Mutluluk yok, feryat isyansız.
Yapma yapma.
Çok zor, çok imkansız sen de ya.
Teşekkür ederim.
Ben de vicdansız insan aşksız olmaz,
Vay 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 ne var ne yok ne var ne yok.
aşk insansız.
Ne söyleyeyim ki abla ya?
Söyle kendi şarkılarından bir şeyler ya da ka- senden dinlemeyi sevdikleri bir şey.
Unutursam düşsün nerede?
Gökçe.
Acısı da kaldı serde.
Ertuğrul teşekkür ederim.
Yüreğim
Hadi.
Yorgunum.
nerelere gideyim?
Ne?
Yorgunum.
Ben de yorgunum.
Avutursam kalsın yerde. Söyle aklın fikrin nerede?
Gökçe. Neyin var?
Allah Allah.
Yorgunum diyorum, yorgunum.
Nerelere gidelim?
Sen de mi o kişisin?
Ne?
Ha?
Ne?
Sen de mi o kişisin?
Yüreğim nerelere
Duyuyor musun beni?
Duyuyorum.
Diyorum ki sen de mi o kişisin?
gidelim?
O ne demek?
Yani e, umursamaz görünüp her şey içinde yaşayan, kafayı yemek üzere olan o kişisin mi? Diye sordum sana sadece. O kişi misin dedim sana.
Bilmiyorum.
Beni böyle
Neyin var?
Ya beni deli etme, bir şeyim yok ya.
habersizce alıp
Allah Allah.
Sen, sen bana sor nasılsın diye.
giderken bavuluna.
Nasılsın?
Paranoyak bir beyin, morar, morarmış bir göz altları ve, ger ve gerçekleşmeyen bir hayaller.
Başladı.
Ben buyum. Buyum.
Onlarca sözden birini tutsaydın bari.
Devam.
Beni böyle habersizce alıp giderken. Kaybettik.
Devam kız devam.
Ceza mı? Sustum.
Gökçe.
Efendim Mefçim der misin Mefe Melsum?
Efendim Mefcim.
Ahmet Mefe söz verir misin?
Ne?
Ee ne yapıyoruz? Biz kazandık, ceza ver.
Gökçe. Gökçe.
Melsum Mefe söz verir misin?
Söz.
Gökçe. <laughs> Lan biz yendik biz.
Tamam konuş o zaman konuş hadi.
Evet.
He, e, Melsum feryat söylesin. Ahmet de bizim tak
Feryat bilmiyorum ki. Bilmiyorum.
Ahmet bizi bizi yansıtsın.
Ben feryat bilmiyorum. Başka bir şey istemen lazım.
Ne?
Feryat bilmiyorum. Başka bir şey istemen lazım.
Nalan söyle istersen ya da ne bileyim.
Ee, Gökçe sen arkadaşını daha çok tanıyorsun.
Ay Nalan da içimiz. Tamam, Nalan söyleyeceğim.
Nalan söylesin.
Tamam.
Ben ne yapacağım?
Gökçe verecek sana cezayı.
Hmm.
Hmm. Altındakini değiş, hasta olacaksın. Senin cezan bu.
Ama burada yapmasın, tamam mı?
Sen böyle düşünüyor musun?
Burada yapma, tamam mı?
Ahmet,
Ne abi?
senin cezan ne biliyor musun?
Emri billah çok düşünen birine yalan söyleme yeter.
Hı?
Modumuz şu an.
Kendi arasında herhalde. Bir ben anlamadım çünkü.
E, Melsum ceza yapar mısın?
Kendisiyle kendisi arasında.
Okey.
Gökçe.
E
Heh.
Benle sorunun ne?
O ne demek ya? Allah Allah, illa yazacağım ya. Üf, gel tamam.
Bana mı yazacaksın?
Yani Allah'ım ya Rabbim.
teknoloji ya, hemen oradan çat çat çat.
Hadi Melsum yapsana hala.
Tamam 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 yapıyorum. Hmm. Sana yanım ama bu ateşi harlama Nalan. Dizinin dibi çok güzel yer ama yaşayamam ben orada. Sen bahçesin ben kasırga, çiçeklerin kopar burada. Yapma Nalan.
Ahmet al bak.
Ben karşının taksisiyim, ömrünün hayaksisiyim. Olmaz Nalan. Bak ben yara gibiyim, ömründe bir yara gibiyim Nalan. Sal beni gideyim, ömründe bir kara meleğim Nalan. Ben yara gibiyim, gönlündeki yarayı kapat ne olur. Sal beni gideyim, ömründe bir kara lekeyim Nalan. Teşekkürler.
Çok güzel.
Bravo Melsum, bravo. Semtin yarısı dizi izliyor. Geri kalan yarısı da bizi. Eyvallah.
Yeah.
Abi kime veda etmek istiyoruz chat? Kime veda edelim?
Bir tane daha mı söylese?
Kim?
Melsum şarkı.
Sen ne dersen o.
Ne söylesin chat?
Sezen söyleyeyim.
Sezen söylesene bir tane.
Tamam. O zaman hemen git, radyoyu aç, bir şarkı tut ya da bir kitap oku, mutlaka iyi geliyor. Ya da balkona çık, bağır bağırabildiğin kadar. Zehir dışarı akmadan yürek yıkanmıyor. Ama fazla da üzülme, hayat bitiyor.